Merhaba, hoş geldiniz.
Dur sen çok cüceymişsin. Dur bir dakika. Bir dakika.
Merhaba, hoş geldiniz ya.
<laughs> Dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Ya.
Kızılın boyu kısa olduğu için onu tam şey yapamadım. Şöyle. Ha. Merhaba. <laughs>
Hoş geldiniz mutfağıma.
Dur bakayım böyle beni de alabiliyor muyum?
Acaba alıyor musun?
Merhaba. Arkadaşlar yeni evimin ilk mutfağı. İlk mutfağı.
Ya, o ne ya?
Kaç tane mutfağımız olacak?
Beş tane mutfak var burada.
Ya yeni evimizin mutfağı. Hiçbir yerde görmediniz. Ancak Felim'in storylerinde görmüşsünüzdür.
Evet. Daha tam yerleşmedi. Tezgahın üstü birazcık kalabalık şu an. Bunların hepsi düzeltecek.
Ne anlatıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya?
Şimdi arkadaşlar bugün... <laughs>
Yer misin? Bunlar bahçe biberi.
Arkadaşlar şimdi sizin de fark ettiğiniz üzere bir takım eksikliklerimiz var. Sen lan ne kadar güzel olmuşsun ya. Bu kız evlendikten sonra daha güzel oldu ya.
Süsleniyorum artık, bakıyorum kendime.
Ha, ya şu şıklığın altına.
Aa! <laughs>
Arkadaşlar evde doğalgaz yok. Patikle geziyoruz.
Aşkım.
O, ha. Aa, takmamışız.
Taşınma sürecinde kaybederiz diye çıkardık onları.
Şimdi takarız. Al sen çek beni. Bahçe.
Bahçe.
Arkadaşlar böyle ev videosu geleceği zaman e, bahçemizi de böyle karanlıkta ışıklarını falan da gösteririz. Zaten daha çok iş var. Veranda var mı?
Bayağı var.
Yok. Çimen?
Yok.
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 Daha hiç yok. Diego da bu arada merak ediyorsunuz. Babam da o şu anda. Çünkü ortalık bayağı şey, buralara falan çıkartamıyoruz şu anda. Şimdi bugün müthiş bir planımız var. Şurayı düzgün bir insan evladına çevirmemiz gerekiyor. Şimdi gidelim güzel bir alışveriş yapalım. Ve bu arada arkadaşlar e, sevgili karıcığımın yok ama parmağımda.
Evet.
Sevgili karıcığımın kanalını da e, değiştiriyoruz ve çift kanalına çok yakında çeviriyoruz. Onun için siz de hazır olun. Hazır olun, oraya mükemmel videolar gelecek.
Çok güzel.
Şimdi siz, sen nereye gidiyorsun ya?
Ben biliyorum.
Siz bu videoya like attıysanız, abone olduysanız kanalımıza da hemen biz gidelim.
<laughs>
Yok yok, parmak ucunda.
Ya.
Ee, abone olduysanız falan hemen aşağıdan biz şimdiden hazırlanıp bir arabaya atlayalım, alışverişe çıkalım. İnşallah sen gözüküyorsundur. Boyun kısa ya senin.
Gözüküyor mudur ya?
Götüme vurdu.
Gözükmüyorum.
Götüme niye vurdu?
Ben çıkmam, git önden git.
Niye?
Arabanın anahtarını versene.
Neden?
Tavuk horoz var çünkü.
Hani? Hani... <laughs>
Nerede nerede? Anahtar. Aç şu arabayı. Arabayı aç.
Ya niye korkuyorsun tavuktan?
Beni kovaladılar.
<gasps> Geliyor geliyor. Geliyor. Arkadaşlar bizim buralar biraz tavuk ve horoz dolu da.
Bunu bana taşıtıyor. Bu ne biliyor musunuz?
Hayatım boyun kısa. Ben seni reyonlar arasında aramak istemiyorum. Arkadaşlar bu uçan balonu onun çantasına takacağım. Böylelikle karım nerede? Karım nerede? Aa!
Aa!
Karım!
Ka kocam, karım diye, karım.
Ya artık böyle.
Kocam burada, burada dur.
Bu arada arkadaşlar şuraları bir göstersene ya.
Burada yol yok daha. Kanalizasyon da yok. Bah- Bahçeye s***.
Kanalizasyon. Ya.
Hayır, yol yok. Doğalgaz yok.
Dubai yok.
Kanalizasyon yok.
Bir adam yok.
Hiçbir şey yok.
İnternet yok. Ta ne var? Tavuk. Ya anasını ağlattım arabanın var ya şurada, yemin ediyorum. Arkadaşlar bana şöyle bir yüksek bir araba önersenize. Benim bu arabayı satmam gerekiyor acilen.
Evet.
Bir tane şöyle yüksek bir şey lazım bize ya. Bu biz nereye gidiyoruz lan? Ben navigasyonu da kurmadım.
Aşkım. Uzat bakayım parmağını.
Ya inanmıyorum. Evet.
Evet. Ay ben niye evet diyorsun? Aşkım araba geliyor.
Bura köy yeri ya, öyle he, öyle döndü, geri döndü, gördün mü?
Ha o döndü oraya, tamam.
Arkadaşlar siz görmediniz ama adam beni görünce yol değiştirdi.
Tabii onu görünce, yoksa evinin yoluna girmedi yani.
Oo, keşke itfaiyenin oradan gitseydik.
Aa!
İtfaiyeyi gösterseydim. Ya bizim burada direkt dibimizde itfaiye. Şu balonla oynamasana ya.
Oynamıyorum, çıkıyor oradan.
Arkadaşlar ben... Allah! Kardeş!
Hayır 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 ya.
Bir sürü arkadaşımız var.
Hayır.
Göster.
Bir dakika.
Merhaba.
Yapma yapma.
Na.
Yapma. Aşkım bunlar bir kafa atarsa ölürüz.
Na. Gel hayatım hadi.
E buradan niye gidiyorsun? Çerkez'e gidiyoruz. Dörtlerini yak, arkada araba yoksa çabuk. Çabuk araba yokken çabuk.
Araba var.
Arkada yok.
Var.
E ne yapacaksın? Nereden dön?
Arkadaşlar İstanbul'a gidiyoruz hep beraber.
Orman yol burada. Dönecek yer yok.
İstanbul. Ya ne olur biz de bir traktör alalım mı ya? Yemin ediyorum bak var ya, park derdi yok.
<laughs>
Ben İstanbul'da müthiş bir park çözüm buldum.
Gerçekten.
Bunu anlatmam lazım size. Park yeri yok.
Hı hı.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Bırakacaksın orada.
Ha.
Çekerler değil mi? Ya da çizerler, döverler.
Evet. Evet.
Ön kaputu açıyorsun.
Ha.
Benim ön kaputu açıyorsun arabanın.
Gimbal mıyım ben? Tamam.
Şeyini de kaldırıyorsun, ucunu da. Gidiyorsun gideceğin yere.
O ne demekmiş?
Millet sanıyor ki araba arızalandı. Usta almaya gittim.
He.
Nasıl?
<laughs>
Yakalanırsa s**ler beni. Bu arada arkadaşlar bir dahaki alışveriş videomuzda komple gidip köy marketlerinden mi alışveriş yapalım?
Uf, çok evet evet evet.
Yoksa böyle kazık mı yiyelim?
<gasps> Bir de ben yolda şey gördüm.
Ne?
Direkt, hayır, burada direkt kömür yapıyorlar.
Ya onlar dolandırıcı. Ya yum...
Kömürün yapılışı adamlar burada yapıyor.
Kömür artık ihtiyaç kalmıyor. Bu arada buradan ne oluyor ya'daki Fırat abiye ve Meat and Cheese'deki Mustafa abiye çok selamlar. Onlar sayesinde yeni bir ızgaram geliyor arkadaşlar. Böyle gazlı. Ve gazlı olması beni birazcık korkutuyordu ama Fırat abi dedi ki ben altıma imzası...
Ha.
Altıma değil, altına imzamı atarım dedi.
Altına.
<laughs> Baksana karşımızda sürekli traktör var karşımızda.
Bak. Traktör çıkacak bak şimdi. Dur bakayım gözükecek mi? Hop döndü.
Durmadan her yerde traktör var ya.
Bak baştan söylüyorum. Temel gıdaları alacağız. İsraf masraf yok.
Temel gıda ne?
Ekmek, peynir, zeytin, birazcık sebze.
Ekmek, peynir. Boş iş. Hepsi boş iş. Dönem fırsat dönemi. Arkadaşlar şu anda şu anda dönem fırsat devri, para biriktirebilme, para kazanabilme devri.
Boş işte, taş mı yiyeceksin?
Neden?
Neden?
Çünkü Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex'in kendi token'ı çıkıyor.
Oo!
Haberin var mıydı?
Yoktu.
Yoktu tabii ki olmaz. Ve normal fiyatının üstüne ön satışla beraber bir dolarlık token oldu sonra seksen sent.
Ya gidip enayi gibi şu anda ben sabahları su içeceğim, yumurta yiyeceğim diye parayı oraya yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada ben onu söyleyeyim. Ben korkarım çünkü.
<laughs>
Token üzerine emek verilmiş ve gerçek kripto teknolojisiyle üretilmiş avantajlı bir token ve ben de bunu kesinlikle portföyüme ekleyeceğim. Bu arada gözlüklerim nasıl? Karımın gözlükleri. Dediğim gibi şu anda bir dolar yerine seksen centle ön satışta. Token sahiplerine komisyon indirimi, staking, farming ve ön satışlara avantajlı katılım hakkı gibi birçok özelliği var. Açıklamalardaki linkten siz de direktman ICRYPEX token'ına ulaşabilirsiniz. O zaman ben derdimi anlattığıma göre yolculuğuma devam ediyorum.
Yola çıkalım.
iCrypex'e de bu videomuza sponsor olduğu için gitti.
Ha.
Canımdan can gitti. Hadi gitsin. Evet, markete geldik. Karımı kaybettim. Ama bak çözümüm nasıl işe yarıyor. <laughs> Arkadaşlar eğer manitanızı ya da karınızı kaybediyorsanız şöyle bir balonla. <laughs>
Çıkarttırmıyor bana bunu. Aa, sepet alalım, sepet.
Önce gidiyoruz şey alacağız. Ha, sepet alıyoruz. Toplu alışveriş yapmıyorduk. Şimdi hazır yeni eve taşınmışken artık bir sağlam alışveriş yapalım. <laughs>
İnsanlar bana bakıp bakıp duruyor. Oraya aldım.
Bıraktı. Buraya yapıştırdı. Ama en azından hangisi bizim arabamız olduğunu karıştırmayacağız artık. Nerede? Listen nerede?
Aa, listemi aldım mı ben?
Ulan evde unutma.
İlk abur cubur yazmışız başa.
Şimdi. O koş.
Sen yazdırdın değil mi bunu bana başa?
Koş. Bir şey diyeceğim. Bunlar niye burada?
Bebekler için ya bu.
Gerçekten bebekler için bu.
Evet, cici bebe bebekler için.
Oha. Arkadaşlar bence cici bebe abur cubur yönünde olmalı. Şu konuda isyan çıkartma.
<laughs> Dur. <laughs> Saçmalama, gel buraya.
Nerf bize sponsor olsana.
Oha.
Vallahi Nerf bize sponsor. Onunun Nerf onun normal fiyatlar.
Oha.
Benim sponsor falan olurlar.
<laughs>
Normal yani, hakkı bu. Bizim Uno kartımız var mı?
Var.
Videolarda kullan yamulmuş hep onlar.
Yeni de var.
İstediğim hiçbir şey alamıyorum ya. Bu arada arkadaşlar biz Tekirdağ'a taşındık diye şalvar moduna girmiş bizimki de. Ne yapıyorsun lan? Yuh.
Nereye yazalım?
Aşkım.
Şunun küçüğünden.
Bu kadar almayalım öyle.
Gel şunun küçüğünden.
Al kendini al. <laughs> Allah'ın cücesi ya. Bak arabamızı kaybetmiyoruz, gördün mü? Balon var kutusunda.
Ben seni orada çekemedim.
Ha burada bir şeyler var. Ha.
Şu an çok kalabalık olduğu için utanıyor bak.
<laughs> Aşırı utanıyorum.
Bak bak. Aa, ondan al, evet.
Bizim video şeye benzedi. Tuna Tavus'un videosuna benzedi. Market alışverişinde her şeyden yüzer tane alıyor. Şu an o moddayım.
Hı.
Bir de bu videoyu çekmeden önce Tuna'nın videosunu izledim de geldim.
Aa, aferin, aç aç bir de. Aa bak, onun kutusuzu var.
Vallahi bir de aç geldik. Aç geldik bir de.
Kutusuzu var orada.
Susuz güzel olmuyor.
Ya tadı değişiyor mu?
Değişiyor. Vallahi değişiyor.
Bana diyene bak, dört paket çikolata aldı. Aynısından hem de. Ben en azından hepsinden birer tane aldım.
Sen şunu istiyor musun? Şu salak şeyden.
Evet. Salak şey demezsek ya.
Ya aptal, dünyanın en salak çikolatası ya.
Bekle, sepete alacağım.
Şam fıstığını buradan almayacağız. Şeyden, köyden alacağız. Oradaki çok güzel.
Ha, oradaki güzel. Buranın arka reyonu da var full.
Bu arada bizim ağzımıza yorumlara sıçacaklar. Diyecekler ki ulan köye taşındınız, bari gidin düzgün bir şey alın. Biz yine gidiyoruz Migros'tan alıyoruz.
Bize.
Ama köyde bu yetişmiyor.
<laughs> Aşkım o biraz küçük değil mi?
<laughs> Rokat yok.
Sen hayret, oraya alma, oraya alma alma. Alma oraya alma. Gerçi indirimdeymiş ama.
Orada her şey çok pahalı ya. Bir de şeye baktım, şam fıstığına baktım. Leblebinin falan fiyatı yazıyor, şam fıstığını yazmıyor.
<laughs>
Vallahi görürse almazlar diye ben görmeyince de almadım.
Aferin.
Bunlardan lazım lan.
Kişisel bakım mı?
Ha, listeli mi alacak?
Aa evet, listenin ondan değil. Ondan değil. Şunun büyüğü yok mu ya? Şu diş eti koruması olan bize.
Ne o? Diş eti koruması.
Bunun büyüğü bak, rengi böyle yeşil gibi bunun.
Aha, anlamıyorum ki.
Aa şurada gördüm gördüm gördüm.
Hani?
Şunun arkasında.
Tamam. Oreo'nun üstüne listerini koyduk.
<laughs> Fotoğraf çekilebilir miyim?
Tabii hadi çekelim.
Şimdi kişisel bakımda bir şey yok. Yok yok, makyaj.
Öyle at, at götür.
Makyaj fırçam var.
Tamam o zaman buradan bir şey almayacağız.
Burada bir şey yok, burada bir şey yok. Buradan çıkabiliriz.
Bir
Aa şampuanın yok, senin şampuanın yok.
Allah aşkına şeyden almayalım.
Dalin'in var senin.
Yalvarırım kafa nanelisinden almayalım ya.
<laughs> Tamam ben...
Arkadaşlar bir şampuan kullanıyorum naneli. Bunu erkekler bilir bunun çilesini. Bir, bir dışarı çıkıyorum kafam donuyor mu? Böyle bir şey yok.
<laughs> O da olur.
Bu arada yeni saçlar nasıl olmuş? Sen beni çekmediğin yine fark ettin değil mi?
Bence çok güzel. <laughs>
Tamam bundan alıyorum. Ultra Care.
Benim Dalin'le yıkan işte.
Ay Dalin ne ya? O zaman şimdi nereye?
İçecekler.
Aha. İçecek.
Arkadadır içecekler. Dolaba koyarız.
Ben kola içmiyorum.
Ben de artık bıraktım kolayı.
Ice tea.
Ice tea şeftali de şekerli. Biz ne alacağız içecek ya?
Su. Ha misafir falan geliyor ya. Al ice tea al.
Tamam o. O zaman bir tane Max da da.
Şeftali al. Hayır hayır. Kola, kola alma. Kola alma ya.
Bir tane Pepsi Max alalım o zaman.
Vallahi kola almayalım ya.
Ya bu daha şekerli aşkım.
Soda alalım. Ulan eskiden bundan ne içerdik ya? Sırmanın limonlusundan.
Ama istemem. Sırma değil.
Sırma limon alsana bana. Aa elmalısı varmış lan. Sırma limon yok galiba.
Geldi. Bu değil mi?
Yok saka yazıyor şimdi kocaman orada.
<laughs>
<laughs>
Sırma limon.
Ha tamam bir limon al bir de elma al.
<laughs>
Ay biz bunları arabaya nasıl taşıyacağız ya?
Bunu bir çocuğa hediye edelim.
<laughs> Tamam al hayatım senin olsun. Arkadaşlar bundan yüzyıllar önce bir yurt dışına çıkmıştık. Orada da ölüyor susuzluktan. Su diye bize gittiler mineralli su verdiler. Ya ben hep böyle konuşuyorum. Babamın babamla görüntülü konuşurken babam kamerayı böyle tutuyor. O yüzden dikkat etmem lazım.
Babam bundan içiyor, alayım mı?
Al, al ondan da. Başka? Aa, bundan yüz elli tane alalım bunlardan. Arkadaşlar şu, şu Nescafe Express benim için hayat ya. Her şey, her zaman bundan içiyorum ya. Bu arada biz bu market alışveriş videosunu Talha ile çekecektik. Yani kameraman Talha olacaktı. Ama sonra dedik ki niye biz böyle sizle beraber kardeş kardeş şey yapmayalım diye düşündük. Ondan sonra ben baş başa çekmeye karar verdik.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
O yüzden böyle daha samimi olduğunu düşünüyorum.
Red Bull kanatlandırır. Sponsorum, sponsorum Red Bull. Dört tane alayım.
Çok içiyorsun.
Ay çok içmiyorum. Arkadaşlar bu arada Red Bull'a da selamlar.
Hayır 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 hayır.
Ne ya? Öyle göstermişler. Güldür güldür. Şalgam istiyor musun? <laughs> Bir duble. <laughs> Hadi içecek bitti mi?
Kahvaltıya evet bitti yeter, biz bu kadar bir şey içmiyoruz çok zaten. Hayır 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 hayır. Birer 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 birer.
En az iki tane hayat. Bu bozulan bir şey mi?
Birer birer. Evet tarihleri geçiyor sonra kaç kere attım biliyor musun?
Başka? Oo. Bir tane yaparsın sen bakalım.
E böğürtlenliği de seviyorsun.
Bir tane karım yapsın bakayım nasıl oluyormuş.
Ha ha karın yapsın. Bana şu yoğurtella'dan alsana, merak ettim.
Tiramisu. Tiramisu aldım bir tane.
Tiramisu ben yapıyorum sana normal.
Bir de bundan deneyelim.
İyi tamam.
Ne alayım sana?
Yoğurtella'dan. Merak ettim.
Bu ne ya? Aa bir de bundan alayım mı?
Ya trileçe aldın zaten.
Ama bu yenilenen format.
Hayır hayır trileçe al.
Ha bu karamelli.
O zaman öbürünü bırak. Ha karamelliymiş o.
Tamam bir tane ondan. Ya benim buraya aç gelmemem lazımdı ya.
Evet.
Bir dakika. Kaç gram o?
yüz seksen.
Ne kadar?
yüz kırk üç.
Öbürkü üstteki kaç gram?
yüz.
Aa bu.
doksan beş.
Al al bunu al. Daha büyüğü varsa daha büyüğü alalım.
O yeter ya şu an bize.
Tamam. Çayımız var mı?
Çayımız yok. Çayımız yok.
Çay alalım. Un?
Un mu? Un var, un var.
Un alalım mı?
Un falan geldi.
Çay al.
Şeker var. Çay böyle demlemelik almayayım mı? Sallama mı alayım?
Yok yani salla. Sallamayı da yapması kolay ya.
Evet de çok, benim katkı maddesi çok en az. Yani bunlarda da var ama.
O zaman bun, bunlardan al. Oo sarımsak tozu.
Sarımsak tozumuz böyle var. Bu bir, bizim geçen aldığımız iki gibi değil.
Ne demek o? Ya buydu.
Bak baba. Bak sarımsak granül kurutulmuş. Biz bundan almıştık.
Ha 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 bu.
Bak bu toz gibi.
E bundan alalım.
Bundan, bundan var evde zaten, aldım yanlışlıkla ben.
Bundan alalım. Keçi boynuzu tuzu alalım. Unu alalım.
Keçi boynuzu uyumla onu ne yapacağım?
Ne bileyim.
Ne gördün? Hayır ya ben yapmam onu, evde yapmam onu.
Niye?
Kötü kokuyor aşkım. Şimdi var ya işkembe sevenler bana kızacak ama ben sevmiyorum.
Ama Tekirdağ'da işkembe çorbacısı yok ya.
İyi tamam al sen içersin.
Yok şimdi kötüdür falan, ben senin dırdırını çekemem. Aha Nutella.
Aha Nutella.
Süt al.
Çikolataları güzel.
Al bütün sütleri al. Kaç tane süt alacaksın?
Beş tane.
Beş.
Şey.
Bunlara dahil mi bak?
Laktozsuz aldım.
Şunlar dahil mi? Süt. Ona göre süt al.
Ha. Hepsini bir gün bir kere de mi yapacağım?
Konfleks almadı. Balımız var mı?
Dur.
Sen hariç.
Laktozsuz.
<laughs> Arkadaşlar çekim kalitesi bok gibi olabilir.
Nerede?
Bir yamultuyorum bir öyle yapıyorum. Niye laktozsuz süt? Adam akıllı süt alsana ya.
Hı? Aldım ya.
Niye kolay sindirim?
Ben bunlar ben ben de bunlarla içiyor muyum?
Bal alacaksın mı? Bak zeytini buradan almayalım. Köyden alalım. Vallahi köyden alalım zeytini.
Aa evet. Tamam, senin konflekslerin orada buyur.
Ha benim konfleksim.
Neydi?
Al al.
Çocukken ben bunu kaşıklardım.
Ay evet, ben de çok yer içerdim onu.
Bunu asla içmeyeceğiz ama alalım.
Niye içeriz? Kahve yerine onu içeriz işte.
He. Evet, döndük geldik. Neredeyiz?
Şimdi
Şimdi kaymağı köyden alacağız. Çiz. Tamam, kaymak çindik.
tamam, kaymak köyden. Nutella aldık. Ne oldu?
Tamam. Çekebilmeye çalışıyorum.
Evet.
Peyniri köyden alalım.
Fıstık ezmesi aldık. Peynir köyden. Zeytin köyden.
Zeytin köyden. Tost ekmeği.
Tost ekmeği alacağız. Sucuk salam.
Ha, tost ekmeği alacağız. Sucuk salam.
Domates salatalık.
Bizim köyden alırız bunu.
Köyden mi? Köyden, köyden. Konfleks aldık.
Aldık.
Süt aldık.
Kaşar.
Kahve aldık. Çay aldık.
Kaşar alacağız.
Kaşar alalım. Tost ekmeği, kaşar, sucuk, salam, sosis.
E, kaşar, aha kaşar. Bak şimdi sana çok önemli bir şey anlatıyorum. Al bunu haberlerde göstermezler bak şimdi. Bak bunu haberlerde anlatmıyorlar.
<laughs> Parmağımı koydum kameraya. Evet. Evet böyle. Evet bunu haberlerde anlatıyorlar.
Şimdi bunu gösterirsem markalar benim ağzımda. Arkadaşlar üzerinde kahvaltı keyfi yazıyorsa kaşar değildir o.
Süt mü koyup karıştırıyorlardı?
O mesela bu atıyorum beş kilo sütten çıkıyorsa o bir kilo sütten çıkıyor. Biz normal böyle kaşar peyniri. Bundan mı alalım, daha mı büyük alalım?
Ney mi?
Daha mı büyük alalım, bundan mı alalım?
O yeterli bence.
Bu arada ben markanın korkusuna nasıl hiç anlatamadım, fark ettin mi?
Evet fark ettim.
Ben var ya çok karakterli bir insan oldum ya.
<laughs> Bayağı.
Arkadaşlar işte üzerine kahvaltı keyfi tostla gider falan yazıyorsa kaşar değil o.
Aşkım. Ben size bir şey söyleyecek.
Ya kodumun balonu kafama çarpıp duruyor, ben çıldıracağım ya.
<laughs> Kanat.
Şimdi kanat almayalım bence.
Ya ben seni mi çekeyim, bunları mı çekeyim?
Bu ne? But mu bu?
But bu.
Bunu keser misin pirzola gibi?
Kesmem.
Kesersin. Bir tane bundan alalım. Bu güzel oluyor ızgarada.
Piliçi bak şunlar ince ince, daha ince sanki.
Aynı ya.
Aynı mı?
Ha.
Kanat da alalım.
Kanat almayalım. Kanadı pişirmesi güzel olmuyor şeyde. Mangal olmayınca güzel olmuyor. Ha.
Ağır oldu. Aa.
Ha, uzman kasap. Hamburger istiyor mu?
Hamburger köftesi alalım. Köfte al. Normal köfte al.
Çok aç. <laughs> Vallahi ölüyorum annem. Buna iki tane alıyorum.
İki tane al.
Bizim eski bir arkadaş. Tereyağı istiyor mu? Köyden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi asıl böyle lazım olan şeyleri köyden alacağız. Köyden almasak da olur, idarelik toplu alalım dediğimiz şeyleri buradan alacağız. Bu soslar lazım mı?
Ne?
Sos?
Aa, ketçap mayonezimiz yok.
Heinz.
İkili yok mu ya?
Heinz mi alacaksın yoksa şey mi alacaksın?
<laughs>
Tat mı alacaksın?
Tat alırım. On lezzet diyor.
Ha bu Heinz.
Bundan alalım mı? Bundan deneyeyim. Tamam bunu ver.
Heinz tomato.
O zaman o.
Bu ne? Bu ne? Ha, kaymakmış. Ya alayım mı kaymak ya?
Aa yola kaymak. E bir tane al.
Bir tane alalım. Benim kulağımı kesin böcek ısırdı ya. Kulağımı böcek ısırdı kesin.
Ulan böcek misin?
Ne alacağız?
Tost ekmeği almadık. Kaşar aldık değil mi?
Tost ekmek. Eski kaşar al.
Esma.
Esma. Esma.
Tost ekmeği. <laughs> Aa.
<laughs> Aha. Et ürünleri. Döner. Döner o. Son kullanım tarihine bakayım bir. Son kullanma tarihine baktın mı?
Yok.
Bilinçli tüketici. on sekiz on bir.
yirmi altı on bir var daha var.
Oha. Bu, bu önümüzdeki hafta bitiyor ya.
E bu yaparız zaten onu bu hafta.
Yeriz anamı.
Aa, kuru et alak mı?
Aşkım o kuru etleri vallahi gidelim bak bizim bakkal Ahmet'ten alalım. Oradaki kuru et çok güzel.
Tamam. E, o zaman sosis.
Arkadaşlar işte gerçekten köyde yaşamanın faydaları. Bir şey diyeceğim, sucuğu da köyden alabiliriz ha.
Sosis.
Sosis alacağız. Sosisler altta olur. Ya yukarıda da varmış. Aa, trileçe alalım mı?
Aldın ya.
O, o olmamış ya. Vallahi trileçe alalım. Merhaba, ben bu tepsi hepsini alabilir miyim? Arkadaşlar bir buçuk kiloymuş. Buna sosisle kat çıkıyoruz. Ne kaldı?
Sebzeler.
Öf ya bura çok sıkıcı. Ben burayı çekmeyeceğim ya. Çok mutsuzum. Alışveriş, dev alışveriş, market hu ama et alamıyoruz. Niye? Doğalgaz yok. Mangal mı yapsam? Ama mangalı da temizlemem lazım. Taşınmadan önce temizlemeden taşıdık onu. Şu an içi götürüyor. Benim yeni mangalım gelene kadar et hayalim yalan ya. Ama ben onu kendi Instagram'ımda paylaşacağım et alışverişimi. Şurada Instagram çıktı. Buradan izlersiniz.
Benimki?
Karımınki de şurada çıktı.
Benimki? Benimki de burada.
Karımınki de burada çıktı. Bak burada çıktı. Benimkini ama takip edin. Onu boş verin. Benim. Karımı takip etmeyin lan. Ne bakıyorsun lan karıma? <laughs> Salak salak kıskançlığa girsin. <laughs> Şimdi buranın neyini göstereyim ben size. Şuna bak. <laughs> Tamam şimdi meyve alacağız. Ondan sonra havuç, patlıcan, kabak alacağız.
Havuç, patlıcan, kabak.
Sonra gidiyoruz mu?
Bulaşık deterjanıyla çamaşır deterjanını da alacağım, bitti.
Tamam o zaman bundan sonrası evde.
Bilmiyorum.
Tamam o zaman hadi şunları alıp go.
<laughs> Çeyiz önlüğü. Bu annemin çeyizinden kalma, biliyor musun?
Ne ya? O zaman.
Oo. O zaman egoist pati önlüğü.
Arkadaşlar bir anda buraya atladık. Siz o şoku yaşamadınız tabii. Ben yaşadım.
<laughs>
Bu ne? Kaç para tuttu? Hemen tahminleri hemen alıyorum. Bu arada biz almamız gereken birçok şeyi unuttuk.
Evet.
Birçok şey köyden alacağız dedik. Geç oldu. Hava karardı.
Onları.
Vallahi biz bu alışveriş yaparken hava karardı. Ee, total fiyat. Bak hiçbir şey almadık.
E kolum ağrıdı.
Gerçekten hiçbir şey almadık. Ya böyle bir açı mı var? Harbiden alacağız dediğimiz hiçbir şey almadık. Ekmek zaten hiç almadık. Bir iki köfte aldık falan. Toplam beş bin yüz doksan altı lira altmış dokuz kuruş. Ve gerçekten alacağız dediğimiz hiçbir şey yok ortalıkta. Sadece abur cubur aldık.
Trilleç aldık.
O önemli.
Hem hazır hem kutulu.
Ama o şimdi hazırını yiyeceğim ben. Şimdi bak şunu, şuna bir kere bak şöyle. Böyle bak. Şimdi birazdan dizelim, bak bunu ne hale geliyor. Abur cuburlarımızı nereye koyacağımızı bilmiyoruz.
Buraya.
Ya bizim bir tane kamera almamız lazım. Bu telefon olmayacak bu ya.
Evet, tripodu şey yapabilirim.
Orası abur cubur. Aşkım abur cuburun yeri bak bura olmalı ya.
Nereye?
Bura.
Oraya sığmaz o aldıklarımı.
Sığar.
Sığmaz.
Ne olur buraya koyabilir miyiz?
Tamam, buraya boşaltırım sana ama sığmaz oraya aldıklarımı.
Bak arkadaşlar en alt çekmece abur cubur çekmecesi değil midir? Gerçekten bence en alt çekmece abur cubur çekmecesi. Gece ben videodan kalktım.
Önlükle.
Of hep böyle geziyorum.
<laughs>
Of ne kadar acım. Keşke atıştırmak bir şey olsa. Bakın buraya çek. Buraya çek.
Ne var? Aldım.
He sen o yüzden. Ama o kadar yürümeden burayı da açabilirsin.
Anladın mı?
<laughs> Elinle.
Ama işte abur cubur çekmeyse ayakla açılır. Bu böyledir. O zaman burayı boşaltıyoruz. Bunları dışarı. Uf, tamam bura değil, bura değil, bura böyle kalsın. Arkadaşlar burayı boşaltmaya kadar altı saat burayı boşaltmakla uğraşamam.
Üç yani.
Benim de hayatım var ya. Bak bura ne güzel.
Sonra oraya geç.
Ama burada dolu.
Hayır, oradan üç tane şey alacaksın, şuraya koyacaksın. Kafanı çek.
Değil mi?
Onun arkasında bir şey yok. O plastik.
Bir çocuğumuz mu var?
Orası değil. <laughs> Hayır. O indirimdeydi, ben çok aldım.
Bura değil mi?
<laughs> Hayır, en altı işte, en alt raf.
Hasta vista, tam bura.
Ha.
Hayır vallahi o zaman geri oraya dönüyorum. Ben bunun hepsini boşaltıyorum, sen geri dizersin bunları.
Tamam, boşalt. Tezgahın üstüne boşalt.
Bir şey diyeceğim, benim çocukken en sevdiğim şey bu abur cubur çekmecesiydi. Bunda yok.
Öyle miydi?
Bunda bir şey yok.
Burada abur cubur yok.
Bunda kasap ürünleri var. Cips niye buraya değil?
Bunda sütler var. Önce diğerlerini bir yerleştirelim.
Ha.
Büyük paket onlar. Bak bunda Toblerone'un var.
Tamam, problem var.
Al.
Hepsi haşır huşur.
Evet.
Yani size de çok mu haşır huşur acaba? Bize çok haşır huşur çünkü bunlar. Allah'ım! Hep alışveriş yapalım. Bak bir şey diyeyim mi?
Bunda da var.
Ödeyene kadar çok mutluydum. Bakın arkadaşlar, Nesquik içilen bir şey değildir. Kaşıkla yenen bir şeydir.
Hayır ya.
Aşkım burada bir şey yok.
Bitti o zaman. O zaman cipsleri koyabiliriz.
Ya hiçbir şey almamışız ya. Ben dedim sana ama hiçbir şey almadık ya. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten bir sürü abur cubur alabilirdik daha ya. Bu arada arkadaşlar ben bu kasap için gideceğim, bir tane video çekeceğim dedim ya, orada abur cubur da alacağım. Bak nasıl göster şunu.
Bak.
Müthiş.
Böyle dizdi, ne güzel dizdi.
Bu var ya gece üç gibi bozulacak.
Muhtemelen. Sıkıştırma cipsleri ezme.
Sıkıştırmıyorum ya. Bu arada ben zamanında markette çalıştım.
Ha.
Bunları nasıl dizmesi gerektiğini benden iyi bilebilir misin?
Ha, bilirim.
Heh.
Sen ne zaman market çalıştın?
Ya çalışmış olsaydım burada nasıl utanırdın ha.
<laughs>
Bu arada Tekirdağ'da markette bizi tanıyan bir sürü insan oldu. Hepsini öpüyoruz. Bunu dersek havasını alsın.
Hayır, ben onu birazdan yiyeceğim zaten. Şimdilik dursun öyle.
Tamam.
E buyurunuz buzdolabını yerleştirmeye.
Bir şey diyeceğim, bizim ev yamuk. Bak tut bunu. Bak şimdi.
<laughs> Hayır ya, o normal yere koyunca da yuvarlanıyor.
Ya da dolap yamuk. Allah'ım inşallah dolap yamuktur. Ya, evde yamuk o işte. Ev yamuk o zaman. Bak bak videoya nasıl şey hijyen yapıyor, bak göstereyim size. Bak köpürttü möpürttü.
Bu arada şunu göstereceğim ya, bunu kullanın. Bu ne bilmiyorum ama ne olur bana sponsor olsana. Bu efsane bir şey her yere. Biliyorum.
Niye övüyorsun bedavaya ya?
Ama gerçekten çok güzel.
Para almadık. Bakın. Ben. Buranın hali ne böyle?
Ne?
Kim yaptı acaba?
<laughs> Şimdi o şalgam mı?
Bir tane de normal süt koy. Evet.
Atalım onu Allah aşkına o.
Bu kaç senelik değil mi?
Ben bu ortaokulda aldık bunu ya. Yan, yamuk sütleri nereye? Üstüne koyuyorum.
Oraya şuraya.
Oraya sığmaz, üstüne koyalım.
Sığıyor sığıyor. Ben ona göre ayarlattım o dolabı.
Nasıl sığıyor ya? Yemin ediyorum tam süt kadar boşluk bırakmış.
Evet.
Gözüküyor mu orada? Yok. Tam süt kadar. Ya ne kadar çirkin gözüküyor orada ya.
İç, içeceğim onları, içeceğim.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi çok kısa bir odama gidiyorum. Bir oyun oynayacağım azıcık.
Hayır.
Karım bunları dizsin geliyorum. Arkadaşlar buzluğu gösterme zamanı şimdi.
Hayır.
Buzluğun içinde donuk b olabilir. O kadar dağınık orası şu anda.
<laughs> Ya sen ne kadar pis pis be.
<laughs> Öyle değil mi?
Ya biri pis pis gösteriyor. Hayır öyle bir şey. Ya taşımadan yeni çıktı.
Açalım o zaman. Açalım bakalım buzlukta ne çıkıyor. <laughs>
Bunu şu alttakine.
Ya bunu göstereceğim. Bu kadar aptalca bir şey olabilir mi ya?
Onu evet ben de çekeceğim. <laughs> Yani ya patates soğanlık işte.
Ya sen de bir sus. Bu ne ya?
Patatesim burada. Bak soğanım da burada.
Niye patatesle soğanın niye böyle bir şey var, havası var? Kendine ait bir odası var.
Çünkü, çünkü dolaplarda garip garip oluyor sonra.
Aşkım bizim dolap yine bomboş.
Çünkü al, alacağımız birçok şeyi unuttuk.
Vallahi bizim dolap yine bomboş oldu.
Bunu da al yukarı. Yani kapatıyor, insanlar da bir görsün. Önünde durmuş.
Ne?
Sepelon gibi.
Nereden koyacağım bunları oraya? <laughs> Al, attım köşeye, bir şey olmaz.
Onları dizdim. Ee, şeyleri.
Hiçbir almadık ki. Biz beş bin lira neye ödedik ben onu da anlamadım ha. Yemin ediyorum beş bin lira nereye gitti anlamadım. Bak vallahi billahi çok canım sıkıldı.
Aşkım ama abur cuburlar pahalı zaten. Ekmek, gene tavuk mavuk aldık yani.
Ya abur cubur lan, bir tane tavuk, iki tane köfte, üç tane köfte aldım.
Orada da var.
Ratatata bitti.
Bak ben bunları çok güzel kutuladım, tamam mı? Kutuya koydum buraya. Bunları attı, arkalara da attı. Buralara attı. Burası daha boş. Oralara hep attı yani. Aşkım ne yapıyorsun? E buradaki ortayı kim yemiş?
O öyle bu kadar yoktu.
Çok mu kötü?
Süt değil, suyla yapmışlar.
Hmm. Hmm.
Bayağı suyla yapmışlar bunu.
Oh.
Arkadaşlar Tekirdağ içi trileçe satılır.
<laughs>
Ya bu bir sürü daldım ya.
Aç şu dolabı bakayım.
Nasıl oldu?
İyi güzel. Şuraya da bir peyniri zeytini doldurabilirsen. Bugün gidemedik, hava karardı.
Buraya buraya kahvaltılıklar gelecek.
Zaten akşamı kalmıyorlar. Allah aşkına şu kapı dursun ya.
Buraya bu da buraya olmadı yani. Bak enayi. Bunu alırsın buraya koyarsın. Bunu alırsın buraya koyarsın. Durur.
Aşkım ben onları da koyacak yer bulamıyorum. Şimdi enayilik ederim. Onları bir bana yerleştirir misin bunlara?
Yok yok, sen aslında biraz mantıklı durabiliyorsun. O zaman hadi buraya koy, güle güle.
Üşüyeceğiz. Doğalgaz yok zaten, soğuk vuruyor.
Evet arkadaşlar, o zaman bir videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Like atıp abone olursanız böyle tatlış tatlış videolara devam ederiz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.